İyi Anlaşma 1933.
This is the last of the good stuff, boss.
I know. Some of those bottles I've had for 10 years.
Dizide en çok üzüldüğümüz
But we gotta make payroll. Get it out of here.
Ragnar olabilir ya.
You heard him. Load it up.
Good to see you, boys.
Boss, any word on a job I pulled with Salvatore?
You did fine, Tom. Galati's got nothing on us now. We bought some time. At least until the money runs out.
İşe yaradık.
Don't go selling off the farm yet, boss.
Sam says you worked out an angle.
Yeah, and you're gonna love it. We make a few bucks and knock out a couple of Morello's teeth, too.
Okay, what's the rumpus?
A couple of weeks ago, I'm relaxing in the cigar lounge at the Blue Tropics.
Where?
Some small-time whorehouse. It's just a couple of closets with some mattresses on the floor.
It's a gentleman's club. They got a bar and everything. Anyways, one of the Johns is south, and he's crying to the madam about all his troubles. He catches my ear on account of his goofy accent. He's going on and on about how he just landed this huge payday. But the goons he's working for are already twisting his arm, and he's got the busted nose to show for it.
You pick up his tab?
Hell no. But I walked him out of the place, took him to the diner around the corner to sober up.
Ragnar'dan sonra birçok kişi diziyi de bırakmış ama yani evet çok sarmadı.
Keep talking. Out Gates.
Yine de çok güzel olduğu için dizi devam ettirilebilirdi.
He's this
Yani ben devamını izledim.
Moonshiner?
better.
Sarmasa da devam ettik. Bir ön için devam etmiş olduk.
Pop's got a couple of real distilleries, and I'll give you one guess as to their exclusive buyer around these parts.
Morello.
And you think he wants to burn bridges?
Oh, yeah. I've been working him steady, boss. He's bringing up another shipment tonight, but he's got his entire crew ready to roll over. All we gotta do is make it look like a proper heist.
I don't know, Paulie. You really trust
Bu oyun da inanılmaz derecede Peaky Blinders'a benziyor şu anda.
Got no love for Morello, I'll tell you that.
Çetenin böyle bir sayısı falan.
Not like we got a lot of options here.
Az kişi olmaları. Tam böyle Peaky Blinders gibi kıyafetler falan.
Cutting up the last beam pretty soon, boss.
What do you...
Diziyi salma, bitir ya. Başka daha iyi dizi bulamazsın.
You replace the Canadian. If Paulie says this Gates can do that, I'm in.
Where's the meet?
The big parking garage downtown.
Okay, do it. But you better not be playing grab ass this time. You take Carlo and Little Bill with you.
Sure thing, boss.
Once you have the truck, drive it back here.
Kamyon mu çalacağız şimdi? Hadi bakalım.
Won't let you down, boss.
Neyle gidiyoruz?
You regret giving you some time out there in the streets with the guys, Carlo.
You don't have to worry about me.
Mavi arabayla gidiyoruz diye hissettim.
Tommy does that for me.
I'll keep your driver safe, boss.
Buona fortuna, boys.
Sam and Little Bill said to meet him downtown.
Little Bill. Bu Little Bill bize yamuk yapar mı acaba? 3 kişi gidiyoruz bu sefer, vay be. Hangisi? Şey mi?
Okay, Carlo? Looking kind of like you shit yourself.
Vikings güzeldir yani. Başlamadıysan başla bence.
Ah, get bent.
Big moment, huh? Finally running with the pack.
Listen, more time with the Don than all of you've put together.
Bu araba daha iyi gidiyor.
Sure.
Sat out on the road waiting till he's finished with his broad. <laughs>
If you don't want me to come, I won't. It's fine. Boss doesn't have to know.
Nah, you boss said you're coming.
Yukarıda beyaz bir bölge var. O ne acaba?
Just, you got a face like you're being taken for an airing.
Merak ettim, bir baksam mı bilemedim.
I don't want Gates thinking we're frail.
Bir bakacağım, merak ettim.
Why is Gates selling you anyways?
Birinin evi falan mı? Kapalı alanmış.
First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms.
Neyse.
The big guy himself popped him in the nose as part of their renegotiation.
Böyle bir görmüş olduk.
His nose is gonna get more than a pop if Morello hears we're involved.
That's why we're pretending to stick him up. Then he'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint.
Yolu niye tıkadınız beyler?
He'll convince his old man that Morello can't protect the merchandise. They'll need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri.
Walking Dead izlemedim. Çok uzun diye de izlemem herhalde.
Bullshit, Tom.
Zamanında izlemeyince kaçırdık o treni.
Yesterday, somehow it's gotten worse.
Hey, when you get a lead for the boss, and you don't just drive him places, then you get to pick holes. Till then, shut your damn mouth.
Ah, whatever helps you sleep. When Morello tracks you down, don't come crying to me.
You serious? You actually serious?
Fellas, knock it off! Christ.
Ne kadar uzunmuş ya. Kaçak izledim. <laughs> Yok, izlemek istesem bulurum da. İzlemem gibi ya. Çünkü bitiremem. O kadar zaman bulamam. Arabanın bir de biraz yokuşa girince hafif yorulmasını bile yapmışlar gibi hissettiriyor bana oyun. Böyle yokuştayken araç yavaşlıyor. Bayağı bir sürüş mekaniğine uğraşmışlar gibi oyunda. Yokuş aşağı şu an fazla hızlıyız.
A little rusty behind the wheel, Tommy.
Ama öyle. Bir şey yok, bir şey yok. Arabayı test ettik. Ters yola girdim. Polis arabası vardı. Neyse. Geldik mekana. Ne yapıyoruz? Nereden giriyoruz? Buraya mı park edeceğiz?
I do a lot of deals here. Parking attendant don't ask for much, though.
Aleykümselam Geralt, hoş geldin. Nasılsın?
Always closes up shop till I'm done.
6 sezon mu?
Okay,
Gene çok ya 6 sezon.
Gates is waiting up on the top floor.
Katta bekliyormuş. Buradan mı gireceğiz acaba? Arabayla giriyorum. Bizimkiler inmedi.
Place seems clear so far.
Only people with cars are people with jobs. 9 to 5, place is deserted.
Kamyoneti çalacağız.
Well, we got jobs and we're here.
That kind of a job, sure.
Oyun gerçekten güzel yapmışlar bu arada ya. İlk 4 sezon mu? <laughs> İşten yeni geldin, yorgun musun? Ah be. Neyse dinlen kanki.
Anything else we Gates, Paulie?
Only got a bust-up nose and crates mixed up.
Yarın var mı iş? Hafta sonu izinli misin diyeceğim. Hafta içi izin kullandın herhalde bir.
Our kind of guy. Our kind of guy.
İyiyim ben de. Biraz iznim bitiyor diye üzgünüm ama yapacak bir şey yok.
Park up over there.
Bir gün bitecekti. Buraya mı park edeceğiz biz? Şuraya mı? Şurayı istiyor.
Paulie, good to see you, pal.
Paolo.
Yeah, you too, Gates.
Bill Gates de buradaymış.
Well, I hope you all have good taste in whiskey.
I ain't really the expert here. Tommy.
6'da mı? Hadi ya. Neyse gene biraz geçmiş en azından.
It's fine.
Sabah 6 değil inşallah, akşam 6.
Your first payment. If the Don's impressed, he'll finance more runs.
And each one's gonna be bigger than the last. We're all gonna be rich, boys.
Bayağı kalabalık olduk ha.
We are always happy to do business with good folks like Don Salieri. Please, give him my regards.
Sure thing.
Akşam 6. Uf, çok geç o da.
Now we just gotta conclude this thing.
Ama dinlenmek için şimdi güzel zaman. Yarın için bilemem. Of. Paolo ne yaptın?
No! It's okay. Oh.
What? I told you we gotta make it look like a proper robbery.
Ya.
Damn thing's gonna be crooked by the time I'm done with this city.
Ah, don't worry, pal. With all the dough you're raking in, you're gonna be able to pay for a new one.
Bu kim? Bunlar kim? Of, delik deşik etti.
Pull it together, Paulie!
Paolo ölme.
Over here!
Bende shotgun var beyler, siz rahat olun. Pompalıyı değiş. Pompalıyla değişmem bunu ya, manyak mıyım? Ne yapıyoruz beyler, gidiyor muyuz? Ha, şurayı gösteriyor. Ya yakalanmış adam.
This ain't as bad as it looks. Now take the booze and get. My guys will come for me. Now go, go, go! So long as you guys clear
Go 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 dedi adam, bize bak be. Gates adam çıktı, Bill Gates.
Carlo, in the cab with me. You know you dead. Tommy, check for more of them. This thing ain't over. Come on, I'll back you up.
Ben mi kullanıyorum arabayı? Yok, ben arkada süreceğim galiba. Oğlum ben ne yapacağım? Beni <laughs> bıraktınız beyler. Hop. Arabayla gelirim ben de. Gelemiyorum arabayla. Abi ben yürüme mi halledeceğim işte. Beni <laughs> almadınız. Öyle bir video vardı ya.
We got more of them!
Over here! Hey, they look serious.
More of these guys?
Beyler çatışın. Ya ben bu silahları hiç sevmiyorum biliyor musun? Tek silah bunlardan daha iyi.
I'm reloading.
Beyler bir yol verin, bende taramalı var.
Gotcha.
Geldi, yakaladım seni.
Get away from them!
Aa, kafasından alabilirdim onu. Öldü mü ya o? Buradan kim sıkıyor? Bir çıksın. Abi biz kime sıkıyoruz ya?
Bir var orada. Dur şununla bir can kit alayım. Gebereceğiz yoksa burada. Devam et. Adam ayakta ölmüş ya. Hadi diğer silaha geçeyim. Buranın hakkı bu silah gibi. Kendi kendilerini yaktılar.
The truck can't get through this. We gotta put it out. Look for extinguishers or something. I see fire sprinklers over.
Ateş mi söndürmeliyiz?
We need to turn them on.
Şurada bir yerde vardır o zaman. Şuraya nasıl gireceğiz peki? Bir saniye. İnsan gibi girilecek bir yeri vardır buranın. Buradan varmış. Abi her gün burger yiyor mu? <laughs> Yo, her gün burger yiyen bir insan gibi mi görünüyorum yoksa? Ay, adam var. Burada molotof var. Burada bir not var. Okumamazsak olmaz. Ha, not değilmiş, dergiymiş. Sana sormuş. 17 yaşında mı çalışmaya başladım? Vay be, erken başlamışsın. Ben yaşını unuttuydum senin gerçekten.
That was intense. Still feel
Abi bir can kiti yok mu ya buralarda?
Christ.
Benim canım biraz azaldı da.
Stay close and keep moving, fellas.
Beyler.
Keep the booze safe. I'll move the truck with you.
Knew this wasn't over.
You see more, you shoot 'em.
Kim tarıyor bizi ya? Çok az canım, çok az. Bombam var ama bir dakika. Niye riske giriyoruz ki abi? Niye bombayı almadı? Hallettik mi orayı da beyler? İki tane adam var sadece. Bir can kiti olsa çok güzel olacak. Nerede görünüyor adam? Şurada bir yerde de tam göremiyorum.
Nereden sıkıyor ya? Burada değil mi ya o adam? Ya bomba atmak istiyorum ben. Bomba niye atamıyorum? Abi H ile G ile bir şeyle mi atıyorduk ha? Allah belanı. <laughs> Kendi kendimizi patlattık. İşe bak ya. Hayalimde iş yok. Lise bitsin bakarız kafası. Astronot olacaktım ama herhalde zor. Astronot biraz zordur ya. Abi nasıl öldük ya? Çok kötü patladık.
Knew this wasn't over. Get over here! Gotta reload! Guess the window got.
O kadar iyi ya. Çok yanlış girdim. Bu düşman mı? <laughs> Adam nasıl öldü? Bunda böyle bir imzamız olsun bizim. Senin yüzünden az önce öldük biz burada. Adamı ters kafasıyla vurduk ya. Devam mıyız beyler? Sür arabayı, devam.
Follow him close. I know
Pompalı sevmiyorum ben ya. Pompalıyı almayacağım.
lots of guys. First aid here.
İlk yardım var. Ha, şurada ilk yardım var. Doğru diyor. Bir dakika. Sen de al kanki, gel buradan. Şimdi gidebiliriz herhalde. Arabayı süreceğiz gibi.
Grab a set of wheels and watch my back.
Sure thing.
Başka bir araba mı yapacağız? Tamam. Dövüş kulübü kuracağım Tayyar'da. <laughs> Dövüş kulübünü izleyelim mi? Geçen izlesem mi izlemesem mi diye düşündüm.
About my deal.
Sonra bölge 13'ü izlemiştim.
All kinds of beefers in this city. For now, let's get the booze back to the warehouse and try not to die.
İyi dönemedim. Polisler peşimize düşecek mi? Düştü bile.
We got more guys on us.
Okay, let's slow them down some.
Hit 'em where it hurts.
Sen mi vuracaksın? Kanki ben vurayım. O gitti, tamam, onu boş ver, şuna geç.
Abi çok azaldı bizim arabanın canı ya. Yarıdan az canı var. Green Street Hooligan. Onu çok sevmiyorum ya.
Another motor coming after the booze truck.
Benim polis. Bize odaklandık ya. Neyse arabaya odaklanmasın, bize odaklansın daha iyi olur. Araba patlayacak yoksa. Çok uzakta kaldık. Abi patladı araba ya. Oyun çok güzel temposu falan ama sen ölü gibi <laughs> oynuyorsun. Öldüm çünkü baksana yeni, yeni noktadan başlıyoruz. Oyuna odaklanınca öyle çok şey yapamıyorum ben. Ama oyun gerçekten bu arada GTA 6'dan GTA 5'ten bile oynanışı güzel diyebilirim şakasız. Oynama hissi çok zevkli.
How the hell did Morello hear about my deal?
Kinds of members in this city.
Biraz uzak kaldık. Bize odaklanması lazım arabanın ya.
Back to the warehouse.
Şu araca odaklanınca patlıyor. Bunun remastered'ı gerçekten oynanış hissi çok güzel.
Yes, I knew it! We got...
Eğer yoksa bu oyunu kaçırma bence, iyi indirim de aldı şu an mafya oyunları.
Slow it down some.
Hit him where it hurts!
Tamam, onun silahı gitti. O daha fazla zarar veremez. Şuna gidelim. Oğlum. Çok uzaklaştık gene polis arabasından şeyden. Abi ne kadar az canı kaldı ya. Patlayacak o. Kimle çatışıyorsun da patlıyorsun acaba sen ya? Ama nasıl bunu geçemiyoruz ya? Bizim araç mı patladı yoksa koruduğumuz araç mı? Sen hallet o işi yani. Ben şunu koruyorum. Mesafe açılınca patladı birden araba. Ben de anlamadım. Neyse yakın duralım. Çünkü gene saldıracaklar yolun ortasında. Bak geldi.
Morello sent more guys after us!
Another motor coming after the booze truck.
Ne? Bize odaklan, aferin. Biz daha tehlikeliyiz. Boşa attım. Tamam o gitti. Burada daha kalite. Evet doğru. YouTube birazcık kalite açısından dandik.
So I guess we are too.
Burada daha nettir. Var mı polis arabası? Yok gibi dümdüz gidiyoruz. Adam iyi yıktı her tarafı. Kral be. Abi araba sürmesi o kadar keyifli ki GTA'dan bence daha keyifli bunun araba sürüşü. Çünkü daha gerçekçi.
They don't stop coming, do they?
Çekilin çekilin yoldan. O tekliği de o halletsin. Bannerlord gelir mi? Ondan gireriz 40 yavaşça. Bunu bitiremem gibi ya Bannerlord'a girersek. Ben onu hiç oynamadım bile, hiç bilmiyorum. Sıfır bilgi. Bunu en azından birazcık öğrendik. Çekil abi çekil. Döner mi döndü? Müthiş. Sende bir oyun var mı? Gelip bu oyunu oyna bence. Yoksa eğer indirimde şu anda.
Christ for that.
Hatta üçü birden de indirimde diye biliyorum.
See what we got.
We got the booze.
2 oynamadım hiç ama bundan sonra 2'ye de geçmeyi düşünüyorum.
It didn't go to plan, but
Hallettik mi bu işi?
Yeah. So tonight, me and you are gonna drink a bunch of it.
Bence hallettik.
I guess we earned that much.
Güzel halletmişiz. Araba perte çıkmış ama olsun. Tam bir Peaky Blinders havası var.
Looks like a 38. Morello's boys caught up with you?
Yeah, boss.
Bak adam merminin şeyinden bile anladı. Taktik zaten oynanış ikinci planda.
What about the kid?
He took a slug to the shoulder.
Mafya serisi var mı? Definitive Edition'sa kesinlikle oyna. Hiç düşünmeden başla.
Dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet men.
Senin niye?
Getting shot Gates and his pop another reason ice Morello.
Senin zaten bir trollün var, ben sana diyorum kanki, inanmıyorsun.
Well, let's see if this hooch was worth all the trouble.
Var sende bir sıkıntı. Ne oldu bir? Niye donduk kaldık?
I'll work out the details with Papa Gates. But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son.
Kentucky içki değil miydi?
I'm proud of you. I'm proud of all of you.
Tamamıyla Peaky Blinders yapmışlar gibi sanki.
Salud.
Yani belki Peaky Blinders bundan birazcık özenmiş olabilir bazı yerlerine. Bu görevi de yaptık. Devam mı edelim, bitirelim mi? Bitirelim, olmadı bir akşam şey yaparız ya. Film falan izleriz son bir.